Gece gündüz demeden günün her saatinde mesai kavramı gözetmeden çalışan basın emekçi ve gazeteci arkadaşlarımızın bayramını kutlarım.
Basında sansürün kaldırılışının 112. yıl dönümünde Manavgat İYİ Parti İlçe Başkanı Hatice Avcı parti binasında basın mensuplarıyla kahvaltıda buluştu, basının bayramını kutladı.
24 Temmuz Türk basınında sansürün kaldırılması ve gazeteciler basın bayramı olarak kutlanması Türkiye'de yazılı, görsel ve işitsel basının geldiği önemli konumu göstermektedir.
Basında sansürün basını temel işlevlerinden uzaklaştırdığını ve objektifliğini gölgelediğini kaydeden Başkan Avcı, Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün basın milletin müşterek sesidir ifadesini hatırlattı, basının toplumun aydınlatılması ve gür sesi olması bakımından üstlendiği görevin önemine dikkat çekti.
Basında sansür, basını temel işlevlerinden uzaklaştırır ve objektifliğini
İYİ Parti Manavgat İlçe Başkanı Hatice Avcı, toplumsal değerlere saygılı, kişisel hak ve özgürlükleri görev sayan, halkın doğru ve tarafsız haber alma ihtiyacını karşılayan, mesai kavramı gözetmeksizin çalışan basın emekçileri ve gazetecilerimizin bayramını kutlarım dedi.
Afiyet olsun arkadaşlar. Sansürün kaldırılmasının yıl dönümünde ayrıca
Başkan Avcı programa katılan gazetecilere günün anısına kalem hediye etti.